Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok finali ve çok güzel bir kurabiye olan Starbucks kurabiyesinin replika versiyonunu yapacağız. Öncelikle bu tarif için yüz gram tereyağı değil margarin koyun. <laughs> yüz gram margarin koyuyorsunuz. Atıyorsunuz.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Sonra bunun içine ee, kırdığınız bayram çikolatalarını koyuyorsunuz. Böyle. Bunlar da e, yaklaşık üç tane üç paket, yani üç yüz gram falan oluyor. Bunu da koyuyoruz. Hı. Şimdi bunları eritip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini e, karıştıra karıştıra eritiyoruz. Eritiyoruz, eritiyoruz. Birazdan bu eriyecek.
A few moments later.
İşte bu şekilde <laughs> oluyor.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şaka, bu şekilde. Bunu tamamen eritiyorsunuz ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bunu başka bir kovaya ilave ediyorsunuz. Arkadaşlar ilk sıcaklığı çıkan çikolatamızın içerisine bir adet yumurta. Önceki videomdan hatırlarsınız. Şak. Bir adet yumurta, sonra bir su bardağı sugar. Sugar, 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 sugar. Evet. Şeker ve yumurta ekledikten sonrasında bu tarifi hemen çırpıyoruz. Look at this arkadaşlar. Şimdi kıvamını göstereceğim size. Bunun kıvamı bu şekilde oluyor. Aynı bir önceki videomdaki revaninin sonu gibi. Yani oluşması falan, onlar ıvır zıvırlar bu şekilde oluyor.
Hepsini yiyeceğim.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Bir paket kabartma tozu. Kenton. Babam böyle kurabiye yapmayı nereden öğrendi? Neyse. Ee, kabartma tozumuzu koyuyoruz. Bunları şeyden şu şey, ha, elekte olmuş. Elekten geçirmenize gerek yok. Yani siz bilirsiniz, geçirebilirsiniz. Her zaman gibi arkadaşlar, her zaman yaptığım gibi unumu göz kararı koyacağım. Bir dakika. Birazcık daha koymalıyım. Bunları yoğuruyoruz.
Ay canına! Ne diyor bu?
Arkadaşlar önemli bir bilgi vermek isterim ki e, bu tarife besmelesiz başlamayın, çünkü besmelesiz başlarsanız olmaz. Her işin başı besmele. Şimdi size kurabiyemin kıvamını göstermek istiyorum. Kurabiyenizin kıvamı bu şekilde, ele yapışmayan bir hamur elde ediyorsunuz. Ee, Evet arkadaşlar, bütün her şeye hazır olan hamurumuzun içerisine ee, iri kırılmış fındık, Look at this fındık
İngilizcem benim çok iyidir. Bana kullandırtmayın. Bütün videoyu İngilizce yaptırtmayın bana.
ve damla çikolata koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bu hamurumuzun içine iri kırılmış fındığımızı serpiştiriyoruz. Efendim.
Emine dört porsiyon.
Tamam.
Kapı vereceğim.
Koyuyoruz, koyuyoruz arkadaşlar, koyun. Malzemeden kaçmayın, günah. Sonra damla çikolata. Dökün. Tamam. Yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, reklam arası. Lokantamızın vazgeçilmez köftelerinden yemek isterseniz Alucra Meydan Lokantası'na gelin. Kübra Eczanesi'nin yanı. Evet arkadaşlar, bunları bu şekilde yuvarlaklar haline getiriyoruz ve e, bir tane herhangi bir bardak fark etmez, çay bardağı, çay bardağı da olur. Bunlarla bunları ezeceğiz. Evet arkadaşlar, bu tarife bu şekilde uyduğunuz zaman on sekiz tane kurabiye elde ediyorsunuz. Şimdi bunları fırına yolluyoruz.
Mükemmel kurabiye, mükemmel lezzet. En sevdiğim sütlaçlı.
Evet arkadaşlar.
Çay.
Sen de şöyle. İşte insanlar böyle. Arkadaşlar kurabiyeden ona on sekiz tane elde ediyorsunuz. Ben bu kurabiyeyi sütle yemeyi tercih ediyorum. Arkadaşlar, kurabiyemi yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olun. Ee, sizleri seviyorum. Sus!
A few moments later.